Evet, şimdi e, Cerrah Mahallemizdeyiz. E, bu bölge daha önce e, Cerrah İlköğretim Okulu için Milli Eğitim'e ayrılmış, okul yeri olarak ayrılmış bir bölgedeyiz. Ancak yapılan zemin etütlerinde e, sıvılaşmanın yoğun olduğu için e, İnegöl Belediyesi'ne Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan bir protokolle başka bir yerde Milli Eğitim'e okul yeri verilerek, burası da İnegöl Belediyesi'ne tahsis edilerek bir e, farklı e, bölgede e, Cerrah'a okul yapmak için e, arsa tahsis edildi. Ancak geldiğimiz şu saatte bu tarihe kadar bu okulun temeli atılmış değil. Cerrah'taki öğrenciler tıka basa yirmi yirmi beş kişi olması gereken sınıflarda kırk beş kişi e, okula gidiyor ve sabahçı, öğlenci şekilde, e, öğlenci olacak şekilde e, Cerrah İlköğretim Okulu'na çocuklar okula gidiyor. Burada yetkililere, hükümet yetkililerine sesleniyorum. Eğitimde çağ atladık dediğiniz, eğitimde şunu yaptık, bunu yaptık dediniz ama hala çocuklar kırk beş kişilik sınıflarda okuyor. Cerrah'taki çocukların çektiği bu çileye son vermek için ivedilikle Cerrah'ın okul temeline atılmasını Cerrahlı vatandaşlarımız talep ediyor. Bu hizmeti bekliyor. Tasarruf tedbirlerine lütfen eğitimi takmayınız. Tasarruf tedbirleri eğitimle olmaz. Farklı şatafatalı e, konularda tasarruf tedbirine gidiniz.